Aşkım ne oldu?
Yok bir şeyim.
İyi misin?
Hı hı.
Nihancığım ne oldu?
Geçti.
Ya geçti olur mu? Bir şey mi dokundu yoksa?
İyiyim.
Hastaneye mi gitsek acaba?
Ben gittim zaten.
Ee?
Mehmet. Ben hamileyim.
Nesin?
Hı hı.
Yani ben şimdi... <laughs> Hadi canım. Nihan inanmıyorum. Seni seviyorum.
Ben de. <laughs>
Şu an en önemlisi senin sağlığın Nihan. Bebeğimizin sağlığı, öyle değil mi?
Mehmet.
Gerisi fasafiso.
Mehmet, gerçekler de ortada ama.
Ben seni seviyorum. Gerçek bu. Ne gerçeği?
Deden evlenmemize asla izin vermeyecek biliyorsun.
Vermesin.
Vermesin. İş ne olacak?
Nihan. Ben bu çocuğu istiyorum. Seni de istiyorum. Başka da bir şey duymak istemiyorum. Bir de şimdi seni yemeğe götürmek istiyorum. Balık. Dokunmaz değil mi?
Dokunmaz.
Hadi hadi geç bakalım bu tarafa. Bir de sana şoförlük yaptırmayacağız herhalde. Öp beni.
Evlenmeden olmaz.
Kaç tane oldu?
Ne bileyim lan, onu mu sayıyorum?
Ne biçim işletmecisin lan sen? Batarsın bak bu gidişle, söylemedi deme. <laughs>
Yok ya.
365 tane olunca söyle.
Merak etme, yaklaştın zaten.
İyi. Her güne bir viski. 365 tane viski.
Mehmet.
Çok özlüyorum abi. Onur. Nihan'ı çok özlüyorum.
Oğlum yapma böyle. Mehmet oğlum yapma ne olur.
Öp beni dedim. Uzandı böyle. Güldü. Bir sene ya. Bir sene oldu Onur.
Yapma be oğlum.
Bir sene olur.
Yapma.
Onur, Mehmet orada mı?
Burada Şeref teyze.
Sarhoş, kimseyle konuşmak istemiyor değil mi?
Aşağı yukarı.
İyi. Onur, sana bir şey söylemiyorum. Ama böyle olmaz ki evladım.
Yok Şeref teyze merak etme. Toparlarım ben onu.
Annem mi?
Şimdi beni iyi dinle, söylediklerimi yap.
Hadi iyiyim işte.
Elini yüzünü yıkasın. Sen sert bir kahve daya. Vallahi dedesi öldürecek.
Tamam Şeref teyze.
Bütün aile toplanıyor. Mehmet kesin gelecek. Onur, bak sana kızarım sonra. Bir saat içinde babamızın ofisinde olması lazım. İnanamıyorum bu herifin sorumsuzluğuna ya. Bu kadar mühim bir tören, dedesi kaç gündür hazırlık yapıyor, herif yine sarhoş.
Ya biraz kafası bozuk o kadar.
Kafasını kırarım ben onun. Bak, sinirlenmeyeyim diyorum, yine sinirleniyorum.
Tamam Şeref teyze tamam. Şş, hadi kalk bakalım.
Yok iyiyim ben.
Bana bak. Mehmet Fikri'nin ödül töreni varmış. Dedenle bir de beni papaz etme. Hadi kalk bakalım. Tatam! <laughs> Korkma lan korkma benim. Kalk hadi.
Onur.
Ha.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
<laughs> Çok çirkin lan senin suratın.
Yok ya. Sen kendi suratına bak lan. Ayyaş Asya maymunlarına dönmüşsün. Kalk hadi kalk. Hadi kalk.
Tamam tamam.
Anlat bakalım nasıl geçti?
Hatırlamıyorum ki.
Tören nasıl geçti oğlum?
Ha tören. Bilmem, iyi geçti.
Mehmet dün bir tekne gösterdiler. 17 metre ahşap.
Yeni mi?
Yok, 5 yaşında.
Hı.
Ama çok bakımlı. Zaten sahibi yelkenciymiş.
Hı.
Tam okyanus teknesi.
Kaç para?
Çok istiyor. 250 bin diyor ama bence etmez o kadar.
Alacak mısın?
<laughs> Nasıl alayım lan? Sanki param var da. Bunu satsam, 10 yılda çalışıp para biriktirsem belki o zaman.
Biliyorsun ya, ben de olsa sana verirdim ha.
Biliyorum, söylemene bile gerek yok. Zaten o zaman birlikte alırdık. Denize de birlikte çıkardık. Dünya turu ha? Şş. Sen işe geri dönmeyecek misin?
Zannetmiyorum.
Dün gece eğlendiniz mi bari?
Ya bir ara dengemi kaybeder gibi olmuşum. Dedem çok kızmış.
Boş ver, sever o seni.
Sever. Herhalde. Sevilecek bir tarafım kaldı mı onu da bilmiyorum ya. Biliyor musun? Önceden başka türlü müydü her şey onu da bilmiyorum. Nihan varken biz...
Mehmet.
Biliyorum biliyorum senin de kafan şişti lan hep böyle beni dinlemekten. Ben başka bir şey anlatıyordum sana. Acaba diyorum eskiden... Yani ben... Önceden şirkette çalışırken... Nihan varken başka bir insan mıydım da... Yoksa... Sadece kendimi mi kandırıyordum? İnsan kendi kendini nasıl kandırabilir ki bile bile?
Bana bak. Şş, bana bak. Çok sarsıldın. Artık toparlanman lazım. Gel benle diyorum işte. İyisine kötüsüne bakmayalım, alalım bir yelkenli. Çıkalım dünya seyahatine. Her şeyi geride bırakalım. Oh be!
Ben kendimi geride bırakamadıktan sonra Fizan'a gitsek ne yazacak ki oğlum?